Temmuz iki bin yirmi üç döneminde ise toplu sözleşme zammı yüzde altı oldu. Yani yüzde sekizin üzerindeki altı aylık enflasyon oranına yeni yüzde altılık toplu sözleşme zammı eklenerek altı aylık memur zammı belirlenecek. Bu rakamlara refah payı dahil değil. Haziran ayı enflasyonları açıklandıktan sonra zam tutarları netleşecek, şu anki hesaplanan tutarlar son enflasyon rakamı açıklanmadığı için varsayım olarak yer alıyor.
Türkiye İstatistik Kurumu, Mayıs ayı tüketici fiyat endeksi verilerini açıkladı. Mayıs'ta TÜFE otuz dokuz virgül elli dokuz oldu. Bununla beraber emekli zammı ve memur zammı için beş aylık zam oranı belli oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, memur ve memur emeklilerinin maaş zamlarına ilişkin yaptığı son açıklamada en düşük memur maaşının yirmi iki bin lira olacağını söylemişti. En düşük memur maaşı mevcutta on iki bin altı yüz otuz iki lira seviyesinde. Bu tutarın yirmi iki bin liraya çıkarılması halinde en düşük memur maaşına yüzde yetmiş dört oranında zam yapılmış olacak. Temmuz ayında zamlı maaş alacak olan memur ve memur emeklilerinin zamları toplu sözleşmeden elde ettikleri zam oranı, Ocak-Temmuz iki bin yirmi üç dönemini içeren enflasyon farkı ve refah payının eklenmesiyle bulunuyor. Zamlı emekli maaşları ne zaman yatacak, ne kadar oldu? iki bin yirmi üç